Flörtleşmeden önce erkeklere IQ testi yaptırıyor. Amerika'da yaşayan 24 yaşındaki ünlü model Candice Kloss 136 IQ puanına sahip. Üstün zekalı kabul edilen Kloss, aşk hayatında da zekayı en önemli kriterlerinden biri haline getirdi. Bir dönem flörtleşmek isteyen erkeklere IQ testi yaptırıyor ve yalnızca belirli bir seviyenin üzerindekilerle görüşüyordu. Başta bu yöntemin uyumlu kişiyi bulmasına yardımcı olacağını düşünse de zamanla gerçek aşkı bulmasını zorlaştırdığını fark etti. Öyle ki bazı kişiler yanlış telaffuz ettikleri kelimeleri düzelttiğinde rahatsız olup mesafeli davranıyordu. Kloss zeka seviyesini yüksek tutmak için hep entelektüel insanlarla ilişki kurmaya çalıştığını ve bu yüzden arkadaşlarının çoğunun kendisinden yaşça büyük olduğunu söylüyor. Ancak 3 yıl sonra aşkı bir testle ölçmenin doğru olmadığına karar verdi. Artık karşısındaki insanın yalnızca zekasına değil farklı yönlerine de odaklanıyor. Böylelikle daha az baskı hissettiğini ve flört etmenin çok daha keyifli hale geldiğini söylüyor. Peki sizce zeka bir ilişkide ne kadar önemli? Yorumlarda belirtmeyi ve Gloob'u takip etmeyi unutmayın.